Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash of Clans videosuyla birlikteyiz diyeceğim de Clash of Clans'ın ilk videosuyla birlikteyiz. Clash of Clans'ın devamı için videoya hemen 3 like atarsanız çok sevinirim. Eğer bu videoya 5 like gelirse yepyeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar, bugün 3 hesabımıza gireceğiz ve orada savaşlar yapacağız. Toplam 6 savaş olacak. Bu arada arkadaşlar, normalde videolar böyle tek bir tane köyde gelecek. Bu ilk video olduğu için böyle böyle 3 hesap dağıttım. Eğer bu videoya 7 like gelirse böyle 2 3 köy videolarının <laughs> devamı gelecek, konuşamadım. Hemen şöyle ilk savaşımıza geçelim. Şöyle bir kaç arayalım. Ben güzel bir köy bulunca hemen geliyorum diyeceğim ama bura olur mu? Arkadaşlar, buraya saldıralım. Ben zoru severim. Şuraya bir tane elektro attık. Şuna öfke. Ve orayı temizliyor zaten elektro. Elektro aslında çok hızlı bir saldırı. Yani yavaş yavaş falan değil. Tamam, ilerlemesi böyle çok yavaş olabilir. Ama zaten böyle bu vuruşla onu yerine getiriyor yani. Yavaşlığını telafi ediyor diyecek. Sana söyledim. Tamamdır yani. %18'ini aldım bile. Amacım olan bir yıldız. Normalde zaten ben bu kadar zor köylere de saldırmam. Video diye böyle saldırdım. Çekli cehennemi şöyle birazcık daha kilitlenir dondurayım. Evet. Vur bir kez. Tamamdır, cehennemi de aldık. Ve hemen oradan havai fişeği de aldık. Bunun yıldırımı da oraya düştü. Şimdi asıl saldırımıza geçelim. Üstü çok temizleyememiş olsam da buradan gireceğim. Nasıl girsem? Şöyle bir tane şöyle elektroyla öfkemi attım. Birazcık temizle. Heh. Şöyle bunu attım. Bir tane daha buraya ve ortadan iki tane bıraktım. Buraya kaya balonu ve buraya diğer balonları attıktan sonra kral kraliçeyi şöyle bıraktım. Onlar da yandan yüzde kalsınlar. Buraya hemen öfke büyümü attım. Ve çak. Bunu da özelliğini kullandım çünkü biraz bayağı hasar alıyorduk yani çekirdiğimiz için. Bu savunmaların hedefiydik. Taktik avcı uçağını da aldığımıza göre bu köyü bence bir üçlük attık. Yani bence bir üçlük geldi. Bu arada bu savaştan sonra size bir şey de daha göstereceğim. Hemen ya. Oo. Kanka, ne yaptınız ya? Daha kraliçemin özelliğini kullanmadım be. Nedir ya? Çık.
Arkadaşlar. O usta 2'ye çıktık. Şöyle yedek ordumuzu da basalım. Arkadaşlar benim bu hesabımda 3 tane altın biletim var. Birinci bu skin. Bu arada 1500 elmas olduğunda bunu alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben daha hiç Şampiyon Lig'e çıkmadım çünkü bu hesapta Şampiyon Lig 3200 kupada. 3200 kupaya çıkınca size 2000 taş veriyor oyun. Hemen şuradan göstereyim başarımlardan. Nerede? Heh, gördüğünüz gibi bir şampiyon ol All Star Ligi yazıyor. Buradan ben geleceğim ve kraliçeye bu skin'i alacağım. Ben bu skin'i çok seviyorum. Yani bu skin için bu ikisini bile veririm. Verebilse. Bir korucumun daha skin'i yok. Ve burada da İskelet Kralım ve İlkel Kralım var. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Diğer savaşımızda koruyucuyu da alayım. Şöyle 7 elmasını verelim ve hemen diğer savaşımıza geçelim. Arkadaşlar köy alırken bir karar verdim. Videoya bakıyorum 4 dakika olmuş. Video yarıda kesilecek büyük ihtimal. Ben bunu 4 savaşı düşürdüm. Bu arada benim köy binası levellerimi söyleyeyim. Biri gördüğünüz gibi 11 level bir köy binası. Oo bak güzel köy. Buraya dalarız. Biri 7 level, biri de 10 level. 10'a ve 7'ye yeni geçtim diğer hesaplarda. Şuraya bir elektromuzu atalım. Şöyle öfkeyle destekledik ve orayı aldı. Oh, tamam. Ben böyle köyleri daha çok seviyorum. Ganimet önemli değil. Saldıracak olsam ganimet hepsinde eşit olsa direkt buraya dalarım hiç düşünmeden. Çünkü bu köyler elektro için daha uygun. İç içe bir köy olduğu için elektro buraları kolayca halledebiliyor. Yani gördüğünüz gibi tek bir elektro 19 hasar verdi. Daha demin daha fazla elektro kullanmıştım ve bu kadar hasar vermemişti. Yani 21 hasar verdi. Bu sefer daha fazla böyle yapmayacağım. Hemen şöyle balonları saldım. 1, 2, sana bir öfke. Ortaya 3 elektroyu şuradan kraliçe içeri girmesi için de yaptım. Şöyle tamam, o onu alacak büyük ihtimal. Ve yok, koruyucu özelliği kullanarak kullanmayacağım. Şu anlık. Bir tane kaçırdık ya. Arkadaşlar orada elektro canları bayağı aldı ya. Hata yaptım kullanmayarak. Ve normalde bu köye daha fazla hasar vermem lazımdı. Aa, koruyucunun özelliğini yanlış yerde kullandırsak böyle olur. At. Bir kez tamam. Bir kez. Bir tanecikten bir şey olmaz. Tamamdır.
Kraliçemin özelliğini kullandım. Oha be. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Arkadaşlar, köy binası 10 hesabımıza geldik. Köy binası 10 hesabımızda hemen savaşlarımızı yapalım. Tamamdır. Hemen savaşa geçiyorum. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, mükemmel bir köy geldi gördüğünüz gibi. Hemen bu köyde dalalım. Şuradan. Ejder bence harcamaya gerek yok. Kraliçemiz 5 level zaten. Kraliçe şunu hemen alsın. Arkadaşlar, onu da aldığına göre hemen şöyle asıl savaşımıza geçelim. Buraya kralı da atayım, daha hızlı yüzde kazanlar. Keşke mallık yapmayaydım. Oraya ilk başta kralı da beraberinde atsaydım. Şimdi nereden girmem? Yukarıdan girmem daha mantıklı. Çünkü bütün ganimetler yukarıda. Kralın özelliğini kullandım. Şöyle doğru attım. Hemen balonlar orayı alsın. Tamam, o püskürtücüyle beraber taktik hava uçağı diyorum. Ha bu arada arkadaşlar, taktik hava uçağının adı Kartal Topu oldu. Birçoğunuz belki bilmiyordur. Onu da söyleyeyim dedim. Devamı için 5 like. Hayır, 5 diyorum. O yeni seriydi. 3 like. Hemen alayım ya. 3 like bir şey değil. Tamamdır. Köy binası 9 bir hesapla 9.5 diyeyim hatta. Daha yeni geçtim çünkü. Geçeli daha bir hafta olmadı. Gördüğünüz gibi köy binası 11'i dağıttım. Bir de köyde yani ezik değil yani. O kadar da. Taktik avcı büyük ihtimal aslında bu da yeni geçti köy binası 11'e büyük ihtimal. Çünkü taktik avcı uçağı dışarıdaydı. Neyse, hemen diğer savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, köyü buldum. Buraya saldıracağız ve son savaşımızda sizlerle birlikteyiz. Buraya alttan girmemiz lazım da. Burada tuzak vardır. Bence şöyle yapayım. İki ejder orada ganimeti alır. Ben de şuradan gireyim. Şöyle. İlk başta şunlar bir temizlensin de ejderlerin nereye gideceğini bak. Şuradan bayağı bir ejder öfkelenecek. Onlar da içeri girecek. Oradan bayağı bir ejder öfkelenecek. Hemen öyle attık. Nasıl? Şuraya bir öfke. Şuraya ben küçük bir tane buz atayım. Küçük buz dediğimde bir level. Küçüklü büyüklü. Bu köy bile yani o köyden daha mı güçlü cidden.
İyi bari bir yıldız alırız. Şöyle öfke attım. Daha az yüzde katmak için. Hayır. Öldü. Arkadaşlar. Reddet. Reddet. İnadına mı arıyorsunuz ya? Hep ben de video çekerken arıyorsunuz. Neyse. Evet, bu savaş da bitiyor. Şöyle yükseltme de yapalım birkaç tane. Videoyu da tam 10 dakikayı tamamlamasak da biraz 10 dakikadan daha fazla bir süre tamamlayacağız. Şöyle iki tane ejder ordumu bastım. Şunları bir kaldıralım. Yani, şurada araştır. Burada bir şey yok aslında ama barbar basasam var ya. Basasam var. Basasam. Ben bir barbarı yükselteyim bir üst seviyeye bence. Evet. Barbarı yükselttik. 29.000 iksirimiz var. Bu kaçmış? 30. Ay abi. Çok az bir iksirim daha olsaydı kraliçeyi altı yapardık ya. Şu desteği isteyelim. Bakma topu basalım. Bu ne kadarmış? 720 bin. Burada bir şey var mı? Keşke olsaydı. Neyse, şunları da böyle basalım. Ve arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Clash of Clans istiyorsanız bu videoya 3 like atmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.